Beşiktaş, Eyüpspor forması giyen milli futbolcu Ahmed Kutucu'yu renklerine bağlamak için harekete geçti. Süper Lig'de geride kalan 12 hafta sonunda 21 puan toplayan ve lider Galatasaray'ın 10 puan gerisinde kalan Beşiktaş, devre arası transfer dönemi için şimdiden çalışmalarına başladı. Hücum hattını güçlendirmek isteyen Giovanni Van Bronckhorst yönetimindeki siyah-beyazlı takımın gündemine Süper Lig'den bir isim geldi. Teklif yapılacak. Habertürk'ün haberine göre, Beşiktaş, Eyüpspor forması ile bu sezon başarılı bir performans ortaya koyan Ahmed Kutucu'yu gündemine aldı. Beşiktaşlı kurmaylar, 24 yaşındaki futbolcuyu yakın takibe alırken ara transfer döneminde Eyüpspor'un kapısını çalmaya hazırlanıyor. Aday kadroya davet edildi. Ahmed Kutucu, A milli takımın Galler ve Karadağ maçları kadrosuna çağrılsa da sakatlığı nedeniyle çıkarılmak zorunda kalmıştı. 12 maçta 10 gole katkı yaptı. Eyüpspor'la bu sezon 12 maça çıkan Ahmed Kutucu, bu maçların tamamında ilk 11'de başlarken 5 gol ve 5 asistlik performans sergiledi. Ahmed Kutucu, geçen sezon Eyüpspor ile 1. Lig'de ise 22 maçta 14 gol, 4 asist üretirken şampiyonlukta pay sahibi olmuştu.